Çocuklar dünyadaki en meraklı ve büyümeye en hevesli canlılar. Hatta bu heves o kadar büyük ki bazen kendilerini durduramıyorlar bile. Hani bahsettiğimiz büyüme onların sadece boylarının büyümesi ya da kilo almaları gibi bir şey değil. Aynı zamanda beyinleri de büyümeye devam ediyor. Hatta öyle ki 6 yaşına gelmiş bir çocuğu biz yetişkinler gibi bir beyin ebatında hayal edebiliriz çoğu zaman. Ama o çocukluk döneminde şöyle bir şeye ihtiyaç duyuyorlar. Dünya onlar için bir deney alanı gibi, böyle bir laboratuvar gibi bir yer. Sanki onlar için oluşturulmuş bir alan var ve onlar orada sonsuz kombinasyonda şey yapabilir gibiler. O yüzden denemek, her şeyi denemek ama aklımıza gelebilecek her şeyi denemek onların ihtiyaç duydukları beyin büyümesini bize sunabilen bir şeye dönüşüyor bir zaman sonra. Ve tam da bu yüzden eğer onlara bir sürü şey verebilir, hatta biz uzmanların tabiriyle bir sürü uyaran sağlayabilirsek onları çok yönlü küçük canlılara bir zaman sonra da olabilecek büyük yetişkinlere çevirebilecek zamanı oluşturmaya başlıyoruz. Şöyle ki dünyada çok fazla şey var ve onların hayat deneyimleri bunu tamamlayabilecek kadar ya da her şeyi anlayabilecek kadar girişken bir seviyede değil. Yani her şeyi bilmelerini bekleyemem bir çocuktan. Ama karşılaştıkça ve onları deneyimledikçe aslında yeni şeyler öğrenmeye, teknik anlamda yeni nöral bağlantılar kurmaya ve dünyayı anlamlandırmaya başlıyorlar. Bu kadar fazla opsiyonun olduğu bir dünyada tabii bir taraftan hayat deneyimleri az, küçük ve bilmedikleri bir sürü şey olduğu için de yeni olan durum onları tedirgin etmeye, bazen bir bilinmezliğe sokmaya da yatkın hale gelebiliyor. Bunu çok basit bir örnekle açıklarsam eğer hayatlarında hiç kocaman bir bal kabağı görmemiş bir çocuğu bal kabağıyla karşılaştırırsam onun ne olduğunu anlayamadığı için bazen şaşırabilir, bazen soru sorabilir. Ama aslında biz yetişkinlere ihtiyaç duyarlar. Bizim sayemizde onun ne olduğunu öğrenebilecek bir deneyim yaşamak isterler. Ama bazen bir bal kabağı kadar da basit olmaz. Büyük bir ses, ani bir gürültü ya da kötü bir haber, hiç tanımadığı korkutucu bir ortamı deneyimlerken de bulabilir kendini. Ve bu yüzden de bizim hayat deneyimimizden, bizim yaşamda geçirdiğimiz daha fazla sürede sahip olduğumuz bilgiden yararlanmak isterler. Eğer ki çocuğun o anda zorlandığını ya da bir şeye ihtiyaç duyduğunu anlayıp ona dokunabilirsek, kastettiğim şey evet bazen koluna dokunmak ama aslında burada bir şey oluyor, senin şu an bir şey bilmeye ihtiyacın var. İşte bu bir bal kabağı ya da evet kötü bir şey oldu, evet bu üzücü bir haber, galiba bununla ilgili kendini iyi hissetmiyorsun gibi küçük dokunuşlarımız sayesinde o yaşamdaki bilinmezlik ya da yeni deneyim onları <laughs> aydınlatmasa bile o an için bir bilgi sahip oldukları bir sürece götürür. Eğer ki onların buradaki ihtiyaçlarını yavaş yavaş kaçırmaya başlayıp daha fazla bilinmez ve belirsizliğin içinde onları bırakırsak her canlının belirsizliğe geliştirdiği tepki olan kaygı durumunu tetiklemeye başlarız. Çünkü biz belirsizliğe ve bilinmezliğe yönelik bir şey geliştiririz kaygıyla ya da şöyle düzeltebilirim. Kaygı belirsiz ve bilinmez olan durumlarda oluşan bir şeydir. Eğer biz yaşam deneyimi bu kadar az bir canlıyı birçok kez benzer olaylarda bilinmezlikte bırakırsak onun kaygı puanını yavaş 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 arttırmaya başlarız. Böyle zamanlarda da aslında bizi aramaya başlarlar. Tam da bu yüzden onların hayatlarını kolaylaştırmak ve buradaki zorlanmalarını ortadan kaldırmak için aramızdaki ilişkiden faydalanarak kimi zaman bunu çokça kez duyarız bağlanmayla, bağlanma üzerine inşa ettiğimiz ilişkiyle ortadan kaldıramasak bile onunla baş edebilecek bir alan oluşturmalarına yardımcı olabiliriz. Çünkü çocuklar esnektir. Sahip oldukları bilişsel kapasite sayesinde ya da zihinlerinin çalışma prensibi sayesinde eğer biz onların ihtiyaçlarına ilişkimizi de temel alarak ulaşabilirsek kaygıyla nasıl baş edebileceklerine dair yapıyı kendi kendilerine oluşturabilecek kadar da <laughs> üstün canlılar demek istemiyorum ama baya baya esnek canlılar. Ben bir terapist olarak baktığımda ya da bir yetişkin olarak, çünkü hayatımızın bir tarafında hem yetişkinleri temsil ederek onlara dokunuyoruz hem de bu odanın içinde ya da bir seans odasının içinde bir terapist olarak onların hayatına giriyorum. Asıl yapmaya çalıştığım şey yaşadıkları dünyaya onların gözünden bakabilmek. Şunun altının çizilmesi lazım. Her çocuğun ya da her yaş döneminin fiziksel, bilişsel ihtiyaçları birbirinden başka. 6 yaşındaki bir çocukla 9 yaşındaki bir çocuğu aynı kefeye koyabilmem mümkün değil. Şu açıdan değil. Her şeyden önce 3 yıl daha fazla yaşamış birinden bahsediyorum ve bu 3 yılda kazandığı şeyler tabii ki 6 yaşındakiyle kıyaslanamaz. Hem onların gelişimsel özelliklerini cebime koyarak hem de onun sahip olduğu gözlüğü, ben hep gözlük demeyi severim çünkü onun bir bakış açısı, bir perspektifi var. O gözlüğü takarak o ne görüyor, o ne yaşıyor, orada ne oluyor kısmını anlamaya çalışarak yaşadığı ve yorumladığı dünyaya yeni bir anlam kazandırma çabasına gireriz aslında. Yani terapistler olarak duygusal bir durumla bu adına kaygı da dediğimizde, korku da dediğimizde, hatta ve hatta travmatik bir olay dediğimizde de biraz yapmaya çalıştığımız bu. Çünkü herkesi ya da her bireyin aynı olaydan etkilenme biçimi bile birbirinden farklı olabilir. Yaşamda kesemize koyduğumuz ve biriktirdiğimiz her şey bunun akışını belirler. Aynı şey çocuklar için de geçerli. Bizim burada terapist olarak görevimiz onun yaşadığı deneyime bakabilme alanını ya da esnekliğini kazandırabilmek.
Aynada nasıl çalışıyoruz sorusuna gelince aslında bir ekip olarak çalışıyoruz. Çünkü bir çocukla çalışmak demek aslında çocuğun sisteminde, yani aile sisteminde olan herkesle kol kola yürümek anlamına geliyor. Ben bir çocuğu annesinden, babasından ya da evinin içindeki kardeşinden, bakım veren ablasından ayrı çoğu zaman düşünemem. Bu bakım veren kişi bazen anneanneler, babaanneler bile olabiliyor. Dolayısıyla bizimki kol kola girdiğimiz ve birlikte yürüdüğümüz bir yolculuk. Her zaman bir aradayız. Hiç kimse diğerinin önünde değil. Buraya bir çocuk başvurusu geldiği zaman her daim ailenin çizeceği o ilk çerçeveyi kurabilmek için onlarla tanışmak ve yola onlarla başlamak isterim. Çünkü puzzle'ın içindeki parçaları tamamlayacak olan çocuk olsa da ve ben aradaki yamaları yapacak olsam da aslında bize çerçeveyi aileler çizer ve günün sonunda bu süreç devam ederken bizimki birlikte yürüdüğümüz ama benim sadece başka yerlere bakmaya cesaret edebildiğim bir sürece dönüşür. Aa, siz burayı görmemiştiniz, bakın burada bu da var. Sanırım burası akışın içinde birazcık kaçmış dediğimiz bir maceraya dönüşüyor. Ben bizim mesleğimizi bu anlamda birazcık dedektifçiliğe benzetiyorum. Herkesin bakmaya, daha doğrusu herkesin baktığında görmediği ayrıntıları görebilme sanatı bizimki. Ve çocukla çalışırken bunu tabii ki bazı teknikleri kullanarak yapıyoruz. İşte oyun terapisi bunlardan biri, EMDR bunlardan biri. Oyun terapisinin içinde kendi kendine ekolleştiğimiz noktalar var. Evet, bunların hepsi bizimle beraber ama en önemlisi ilişki. Hem çocukla hem de aileyle kurduğumuz ilişki bu odanın kapısının içeri girdiğimiz anda başlıyor ve galiba yolculuğumuz sonlandığında bile bir yerlerde devam ediyor. Söz konusu, yani bizim ülkemizde söz konusu kelime travma olduğunda işler birazcık karışıyor. Sanki travma demek çok büyük bir olayın yaşanması ve ancak o şekilde sağlanabilen bir konsept olarak kabul ediliyor ama aslında bunu birazcık daha özellikle çocuk söz konusu olduğunda basitleştirmek mümkün. Çünkü bir şeyin travmatik deneyim olabilmesi için var olan sistemin zorlanmış olması yeterli. Yani bu bahsettiğimiz anlam verebilme kapasitesinin yetmediği her durum biriktiğinde aslında küçük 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 travmatik deneyimler oluşuyor. Çünkü zihin onu doğru yere yerleştiremediği ve ona bir anlam kazandıramadığı için o orada böyle yanıp sönen kendi haline bir ışıkken benzer olaylar yanında birike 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 onun birey hayatındaki etkisini arttırmaya başlıyor. Ve bunu bu perspektiften bakıp yetişkin, yani bir yaşam boyu sürece taşıdığımızda şunu söylemek mümkün. Küçüklük döneminde anlamlandıramadığımız her şey o günkü bakış açımızla aynen sabit kalıp yetişkinliğe taşınabilen bir deneyimciye dönüşüyor ve hayat içinde tetiklendiği takdirde 5 yaşında, 6 yaşında, 8 yaşındaki halimizle yetişkinlikte tepkiler verdiğimiz gözlemleniyor. Bizim Mesleğimizle ilgili şöyle bir klişe vardır. Çok severim. Hani çocukluğumuzu biraz konuşalım mı? Bunu yapmamızın sebebi aslında çılgın olduğumuzdan ya da hani burayla ilgili çok büyük bir fantazimiz olduğundan değil. Küçüklükte oraya nasıl bir bakış açısı, bu bahsi geçen işte gözlük çerçevesini takabilme meselesi. Orada nasıl bakmıştı? Orada baktığında ne görmüştü eğer yakalayabilirsek bir yetişkinde, o zaman orayı düzenleyebilmek ya da hayır bak şu anda oradan bakmıyorsun aslında. Bu eskiye ait bir görüş açısı. Bunu galiba dönüştürmek mümkün. Çünkü hep şey denir ya, ama ben mi değişeceğim? Hayır, değişmesini istediğimiz kişi kişinin kendisi değil. Sadece bir zamanlar kazanılan bir baş etme yönteminin ya da bakış açısının günümüz koşullarında ve günümüz kapasitesinde, kişinin sahip olduğu kapasite dahilinde dönüşebilmesi. O yüzden çocuklukta kazandığımız ya da verebildiğimiz anlamlar yetişkinlikle arada kocaman bir köprü kuruyorlar.